Akgündüz'ün şeceresindeki mühürler belgenin doğru olmadığının ispatıdır.
Akgündüz Hoca'nın gösterdiği şecerenin doğru ve tarihi bir belge olmadığının en önemli delillerinden biri şecerede kullanılan mühürlerdir. Bu mühürler günümüz teknolojisiyle evde kolaylıkla hazırlanabilir ve Osmanlı dönemiyle en küçük bir benzerliği yoktur.
Osmanlı dönemine ait mühürler böyle olmaz.
Bu fotoğraflarda gördüğünüz mühürler Osmanlı döneminde farklı tarihlerde hazırlanmış orijinal seyitlik belgelerinde yer alan orijinal Nakibül Eşraf, seyitlerden sorumlu yetkili makam mühürleridir.
Şu an ekranda gördüğünüz gibi Akgündüz Hoca'nın sunduğu şeceredeki mühürler ise tek bir satır yazı halinde, yani bilgisayar klavyesiyle hazırlanmış olan mühürlerdir.
Gerçek Nakibül Eşraf mühürlerinde böyle tek satır halinde düz bir yazı olmaz. Görüldüğü gibi gerçek Nakibül Eşraf mühürleri tuğra benzeri yapıdadır.
Akgündüz'ün şeceresindeki mühürler evde dahi hazırlanabilir. Çok kolay yöntemlerle evde kağıt eskitme yapılabilir.
Bir evrağı eski gibi gösterme işlemi yarım bardak çay veya kahve gibi içecekler kullanılarak kolaylıkla yapılabilir. Kağıdın üzerine çay veya kahve döküp kağıdın her tarafına yayıp birkaç dakika beklettikten sonra ısı yardımıyla kurutulduğunda eski görünümü verilebilmektedir. Kağıdın kenarlarının ve yüzeyinin eski ve yıpranmış görünmesi için de bu şekilde yakmak, zımparalamak veya buruşturarak kurutmak gibi herkesin evde uygulayabileceği kolay teknikler vardır. Hatta kenarlarına daha bol ve koyu kahve sürerek yıpranmış görünümü arttırılabilir.
Görüldüğü gibi bilgisayardan çıktısı alınan yepyeni bir kağıda dahi yıllar öncesine aitmiş gibi eski görünümü vermek mümkündür. İnternette yapılacak kısa bir araştırmayla çay, kahve, sirke hatta tarçın yardımı ile evlerinde kolaylıkla kağıda eski görünümü vermiş kişilerin binlerce videosu bulunduğu görülecektir.
İlaç ya da gazoz kapağından mühür hazırlanabilir. Günümüz teknolojik koşullarında evde istenildiği şekilde mühür hazırlamak mümkündür. Bilgisayarda hazırlanan her türlü yazı ve şekil kağıda mühür şeklinde basılacak hale getirilebilir. Üstelik bunun için kapsamlı bir malzemeye de gerek yoktur.
Her isteyen kişi bir ilaç ya da gazoz kapağı gibi kolay bulunabilecek malzemeleri kullanarak mühür hazırlayabilir. Üzerine kahve dökerek eski görünümü verdiği bir kağıtla böyle bir belge ortaya koyabilir.
Yani Akgündüz'ün şeceresinde kullanılan mühürlerin günümüzde evde bir ilaç ya da gazoz kapağıyla dahi hazırlanması son derece kolaydır.
Akgündüz'ün mühürlerinin gerçek olmadığını gösteren dilbilgisi ve yazım hataları.
Sözde şecerenin Arapçası da hem dilbilgisi olarak hem de yazım tekniği olarak Akgündüz Hoca'nın iddia ettiği gibi eski tarihli olmadığını ispatlamaktadır. Kullanılan dil eski zaman Arapçası değil, günümüz Arapçasıdır. Belgedeki mühürlerde Arapça Y harfine iki nokta konmuştur. Y harfinin bu şekilde yazılması eski yazıda olmayan bir şeydir. Y harfi bilgisayar klavyesinde iki noktalı olarak yazılmaktadır. Yani söz konusu belge eski döneme ait değildir. Bilgisayarla hazırlanmıştır.
Belgede kullanılan yazı karakteri bilgisayar yazı karakteridir. Yani belgenin yapıldığı iddia edildiği dönemde kullanılan yazı karakteri değildir. Bu da belgenin eski dönemlere ait olmadığını, günümüze ait olduğunu ispatlamaktadır. Şeceredeki mühürlerin hepsi aynı döneme aittir. Yazı açıları dahi birbirinin aynıdır. Tek elden çıkmış olduğu görülmektedir.
Normal bir seyitlik belgesinde bulunan her mühür şeceredeki devre ait olur. Yani farklı bir yüzyıla ait bilgi eklendiğinde o yüzyılın yüksek makamının mührünün olması gerekir. Dolayısıyla farklı dönemlerde basılan mühürlerin evrak üzerinde düzenli bir yerleşimi olmaz. Akgündüz'ün şeceresinde yer alan mühürlerin ise hepsi aynı döneme aittir. Öyle ki yazı açıları kumpasla ölçüldüğünde yazılar aynı açıyı göstermektedir.
Farklı dönemlerde farklı kişilere ait olması gereken mühürlerin aynı ölçüde olmasının imkansız olduğu açıktır. Bu durum mühürlerdeki yazıların orijinal olmadığının, bilgisayarda hazırlandığının açık delillerinden biridir.
Bu şecerede mühürlerin hiçbirinde yetkili kişinin ismi ve mühür tarihi bulunmamaktadır.
Osmanlı'da seyit şecereleri hazırlanırken üzerinde Nakibül Eşraf'ın, mahkeme kadısının ve Şuhudül Hal denilen şahitlerin isimlerinin imza ve mühürlerinin olması şarttır. Akgündüz'ün şeceresinde ise mühürlerin yanında sadece Nekabetü's Sadatül Eşraf sözü yazmaktadır.
Halbuki şecerenin güvenilir olması için aynı mühürde şahsın ismiyle ünvanı yazılmalı ve mührün hangi tarihte basıldığı yer almalıdır. Bu şecerede ise mührün kime ait olduğu ve mührün hangi tarihte basıldığı yer almamaktadır.
Örneğin ekranda görülen bu üç mühürde Nakibül Eşraf'ın ismi, makamı ve seyitlik ünvanı dahi yazılı değildir. Bu durumda söz konusu mühürlerin orijinal olmadığı, sonradan bilgisayarda yapıldığı anlaşılmaktadır.
Mühürlerdeki hatalar bunlarla da bitmemektedir. Mesela bu mühürde Abdülfettah bin Muhammed Bedrettin yazılıdır ve şecereyi yazanın yazısıyla Nakibül Eşraf Trablus Arabistan ibaresi bulunmaktadır.
Oysa soyun yaşadığı bölge Irak olduğu için mührün Irak Nakibül Eşrafı Abdülfettah bin Muhammed Bedrettin olarak yazılması gerekirdi. Buradan da mührün doğru olmadığı anlaşılmaktadır. Ayrıca bu mührün diğer mühürlerde olduğu gibi hangi tarihte basıldığı da belli değildir.
Seyitlik şeceresinde mührün sahte olup olmadığı kolaylıkla tespit edilebilir. Çünkü Nakibül Eşraf herhangi bir yere atandığı zaman iki mühür hazırlanarak birisi merkezi hükümette kalır, diğeri ise görev alan Nakibül Eşraf'a verilirdi.
Böylelikle herhangi bir evrak merkeze geldiğinde tatbik mühürlerine bakılarak sahte olup olmadığı kolaylıkla tespit edilirdi. Ne var ki Akgündüz'ün şeceresinde mühürler böyle bir düzen içinde değildir. Rastgele belgenin her tarafına basılmıştır. Ayrıca Osmanlı'da seyitlik şeceresinin onaylanması sadece İstanbul'daki Nakibül Eşraf yetkisindedir. Taşra'dan gönderilen şecereler defter kayıtlarına bakılarak doğru olup olmadığı tespit edildikten sonra mutabıktır mührü basılarak tarih atılır ve siyadet beratı yani seyitlik belgesi şecere sahibine verilirdi.
Akgündüz Hoca'nın gösterdiği şecerede böyle bir mütabıklık ibaresi yoktur, bunun içinde hiçbir geçerliliği yoktur.
Görüldüğü gibi şecerede kullanılan mühürler bu belgenin tarihi orijinal bir belge olmadığını gözler önüne sermektedir. Bediüzzaman Hazretleri Akgündüz Hoca'nın iddia ettiği gibi seyit değildir. Bu belgenin herhangi bir kıymeti yoktur.